İnsan nasıl mutlu olur? İnsan kendini tanımadan, yüzünü içe çevirmeden gerçek huzuru bulamaz. Çünkü asıl yolculuk dışarıya değil, içeriye doğrudur. Bastırılan duygular, görmezden gelinen yönler, korkularla örtülmüş benlik. Mutluluk, bu karmaşanın ortasında kendinle barış yapabilmektir. Dış dünyada aranan her şey, içte eksik olanın yankısıdır. İnsan bir anlam uğruna yaratılmıştır. Anlamsızlık içinde en parlak hayatlar bile soluktur. Gerçek huzur, varlığın bir amaca bağlı olduğunu hissettiğinde gelir. Hayat, sadece yaşanacak değil, üzerinde düşünülecek, dönüştürülecek bir emanettir. Gerçekten mutlu olmak, sadece gülümsemek değil, gözyaşlarını da anlamlandırabilmektir. Kalp, ne zaman ki kendinden daha büyük bir hakikate bağlanır, işte o zaman sükûn bulur. Kendini bilen insan, haddini bilir. Haddini bilen ise şükretmeyi, affetmeyi ve sevmeyi öğrenir. İçindeki boşluğu maddede değil, manada arayan kişi, gerçek zenginliğe yaklaşır. Mutluluk bir varış değil, bir yöneliştir. Kendine, Yaradan'a ve hakikate doğru.